Çocukluğunuzda ya da yakın dönemde böyle doğaüstü bir şeyle birebir karşılaştınız mı?
Şöyle bir şey anlatayım size çocukluğumda. Hızır'ı görmüş olabilirim ya da bir meleği görmüş olabilirim. İnsan suretine bürünmüştür belki. Olay çok uzun da ben kısaca size anlatayım. Bizim evin kapısını açtı. Şöyle ki anahtar içeride unutulmuş. Biz ailecek bir yere gidecektik ve akşam vaktiydi. Çilingir çağıracak filan bir ortam yok. Öyle bir vakit de yok. Bir yere yetişmemiz lazım. Ben de 9-10 yaşlarındayım. Apartmanın bahçesinde ne yapacağımızı ve eve nasıl gireceğimizi düşünürken birisi geldi. Yüzü cetvelle çizilmiş gibi. Bak hala hatırlıyorum.
Cetvelle çizilmiş.
Cetvelle çizilmiş gibi yüzü çok muntazamdı yani. Çok, çok muntazamdı.
Muntazamdı.
Koltuğun altında da bir merdiven vardı. Dedi ki ben sizin evinize girerim, anahtarı da alırım. Merdiveni dayadı. Merdiven oraya yetişmiyor. Bu arada onu da söyleyeyim, getirdiği merdiven. Yukarıya nasıl olduysa çıktı. Normalde çıkamaz. En aşağı o merdiven boyu kadar daha bir boy var. Çıktı. İçeriye girdi. Kapıyı güzelce açmış, anahtarı almış, getirdi bize ve gitti. Belki de Hızır'dı, belki de bir meleğin insan suretine bürünmesi Allah'ın bize bir yardımıydı. Böyle bir şey tanık oldum böyle bir şeye.